Eğer hakiki bir nur talebesi olursan, yeryüzünde ne kadar hakiki nur talebesi varsa, hepsinin yaptığı ibadet, taat, fazilet, kemalat, hayır, hasenat aynen senin defterine toptan geçiyor. Daha bundan büyük bir ahir zamana ait ikram olur mu? Elimizi vicdanımıza koyak. Bugüne kadar İslam tarihinde yok böyle bir şey. Böyle bir irşat tarzı, böyle bir yol açılmamış. Fena fil ihvan sırrıyla hakiki nur talebesi olursan, bütün hakiki nur talebelerinin yaptığı ibadet-ü taat, hayır hasenat, hepsi bir tamamiye her birinin cebine, hasenatına giriyor. Ahir zaman olmasa, iş müşkül olmasa, işte zorluk olmasa böyle bir ikram olur mu? Olmaz. O halde Abdurrahman Kehya kardeşim ne edip edip o onuncu meselede mi, mesele miydi o talebe kardeş dost? Oradaki talebe vasfını kazanmaya çalışmalıyız. Mesele o hepsi. Risale-i Nur talebesi olmaya çalışmalıyız. Herhalde şimdilik bu kadar.
Ders başlamadan bir sual edebilir miyim? Şimdi Risale-i Nur talebesi vasfını kazanmışsa bütün umum yeryüzündeki nur talebelerinin, hakiki nur talebelerinin hasenatından ziyadesi olur buyurdunuz.
Hakiki nur talebelerini. Aynısı, aynısı herkesin cebine giriyor.
Peki yaptığı yanlışlar, günahlar sadece kendisini bağlıyor değil mi?
Yübeddilullahu seyyiatihim hasenat sırrıyla hayre tebdil olunur. Kebair olmamak şartıyla segair tebdil olunur. Nur talebe
Hataları, günahları sadece kendisini bağlar değil mi efendim?
hayre tebdil olunur o. Nur talebesi olursa hayre tebdil olunur. Nur talebesi olmak da o kadar kolay bir şey değil. Orada şartları yazıyor. Risale-i Nur talebesi olmanın şartları yazıyor. Eğer öyle olursa yirmi üçüncü sözdeki yazdığı gibi yübeddilullahu seyyiatihim hasenat sırrıyla yaptığı segair, zelle, günahlar, küçük günahlar hayra tebdil olunur ve hayır yapmış gibi onlar öyle yazılır. İnşallah. Kebair olmamak şartıyla. Buyur.
Efendim o Yübeddilullah seyyiatihim hasene kısmı var ya, orada e, yirmi üçüncü sözde eğer enaniyeti bıraksa diye başlıyor efendim. Enaniyeti bırakmayı da kusur üstüne almayı olarak söyledik ya derste efendim. Efendim e, biz bunu başaramıyoruz.
Zorlama yok, teklif var, zorlama yok. <laughs> Herkes paşa gönlü gelip paşa gönlüne göre. Bizim Safranbolulu şey beni o, o, o hususta evimi, evimi yıkmıştır yani işte Yaşar abi. Ulan Kürt senin adam olmaya niyetin yok, niyetin diyordu bana. Böyle gözlerini böyle yapıyordu. Ulan Kürt senin adam olmaya niyetin yok. İnsan niyetini tasih etse adam olur Mustafa Bey. Allah'ın hiç kimseye kahri yoktur. Allah herkese latiftir. İkram sahibidir. Bizde adam olmaya niyet yok. Adam olmaya niyet etsek, az mı kaz, az mı cez mi kast eylesek Allah verir. İhlas ile kim ne isterse Allah verir. Öyle mi? İhlas ile kim ne isterse şart koymamış, şart koymamış. İyi bir hırsız olmak iste Allah'tan öyle olursun. İyi bir nurcu olmak iste Allah öyle olur. İyi bir insan olmak iste Allah öyle yapar. Şerde de hayırda da işin aslı niyettir. Niyet. Geçen gün işte bizim Erdal kardeş namaza kalkmak için niyet. Niyet. Yarım saat uykusu olsa, yirmi gün uyumamış olsa, yarım saat uykusu olsa ciddi niyet etse Allah onu kaldırır. Tecrübeyle sabittir bu. Niyet. Niye yapamıyorsun yani? Çor mu düşmüş Mustafa Bey? Bizim Elazığ'da de çor mu düşmüş derler. O herif, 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 herif. Kabrinde tik oturasın. Kabrinde tik oturasın. Ne demekse kabrinde tik oturasın. Bizim arkada bu paylaşanları yeni şey yapıyoruz. Kadın <laughs> otobüs durağında arkadaşım biri taylasanı kafasına. Hanım, orta yaşlı bir hanım. Hele kızım hele bir bak falan demiş. Okur yazarı yok, gelen otobüs nedir? Adam dönünce uy devrin döne. <laughs> Bu erkekmiş, bu herifmiş. Uuu devrin döne, bu herifmiş.
Geçen bana markette yaptılar abi, efendim.
He?
Geçen bana markette yaptılar. Buyur abla dedi.
Hı.
Dedim bu sakallı abla olursam benim halim ne olur dedim.
Vallahi sana çok hakaret etmişler. Karşılığını vermedin Mustafa.
Eğer vermediysen yazık olsun sana ya. Vallahi çok yazık sana ya. Sen onu orada hak ile yeksan etmeliydin. Tepelemeliydin. Külünü savurmalıydın. Sana da öyle abla diyen oldu mu hiç?
Efendim bizim cemaatten bir tane yaşlı bir amca vardı. O bir gün geldi, ben böyle yine Taylasan'la gelmiştim camiye. Dedi ki biz evliyalardan, hocalardan, alimlerimizden duyduk ki e, ahir zamanda kadınlar erkeklere benzeyecek, erkekler kadınlara benzeyecekmiş. Bunu indir başından, sen kadına benziyorsun dedi.
Neyse sen ucuz kurtulmuşsun. Şeyin bir e, kaside şeyi var. Karacaoğlan'ın. Bir kız kendisine amca demiş sakalından dolayı. Sakal seni keseyim mi? Onu bul bakayım. Sakal seni keseyim mi diye çıkarım. Sen orada Mustafa Bey ciğerime ateş saldın ya. Yani o kız sana karı dedi de hala hayatta öyle mi? <laughs> Şimdi yarın gidecek. <laughs> Sen bana böyle demiştin.
Efendim ben emekli astsubayım diye başlaması lazım ama.
Hı?
Ben emekli astsubayım diye başlaması lazım efendim.
O başlayacağı yeri bilir. <laughs> Acemiler o işi bilmez. Sen bu işin acemisisin. Buldun mu?
Buldum ama o mu bilmiyorum efendim.
Sakal...
Ben bu derde düşeli bu sakalı kırkarım. Hak ile bilişeli bu sakalı kırkarım.
Yok.
O değil mi efendim?
Bir hanım bana amca dedi, sakal seni keseyim mi? Karacaoğlan'ı zannediyorum. Dersi kesmeye değer. Değirmenden geldim beygirim yüklü. Şu kızı görenin del olur aklı. on beş yaşında kırk beş belikli bir kız bana emmi dedi, neyleyim? Birem birem toplayayım odunu. Bilem dedim bilemedim adını. Elbistan yanaklı Türkmen kadını bir kız bana emmi dedi, neyleyeyim?
Bizim ilde urum olur, uc olur. Sızlaşır, bozkurtlar aç olur. Bir yiğide emmi demek güç olur. Bir kız bana emmi dedi, neyleyim? Karaca olan der ki ne olup ne olayım? Akan suların, akan sularıyla ben de geleyim. Sakal seni makkabına, makkabınan yolayım, makkabınan yolayım. Sakal seni makkabınla yolayım. Bir kız bana emmi dedi, neyleyeyim? Ya Mustafa Bey, sana kadın diyenin ne yapacaksın artık? Karaca olan sakalını kesiyor. Makkap ne demek? Makkabına. Lügata bak hele, makkap, makkap.
Efendim matkap bu matkapla yolmak.
O de, o mudur?
Evet.
Hmm. Bizde matkap derler de makkap. Makkabına yolayım. Sakal senin makkabına yolayım.
Cımbız demekmiş efendim.
Cımbız herhalde ha, bize. Makkabın sakal seni cımbız ile yolayım. Bir kız bana emmi dedi, neyleyeyim? Bir kız sana hanım dedi, neyleyeyim Mustafa Bey? Vay beni vay. Bu dert bizi yer bitirir. Ta intikamını alınana kadar Mustafa. Buyur.